Merhabalar, ismim Derya Öncel, Tıbbi ve Aromatik Bitkiler Bölümü mezunuyum. Bu alanda eğitmenim. Bugün size sağlıklı tarifler vereceğim. İlki sağlıklı bir limonata olacak. Diğer ikisi de relax uyku çayı ve midevi bir çay olacak. Öncelikle limonata ile başlayalım istiyorum. Bunun için 2 tane limona ihtiyacımız var. Bir tane portakala ihtiyacımız var. Zencefile ihtiyacımız var. Dilim olarak kullanacağım. Ve burada bu limonatada stevia şeker otunu kullanacağım. Kalorisi çok daha az olacağı için güvenle içebilecek herkes. Şimdi öncelikle tarife geçmek istiyorum. Sunumda tekrar nane, taze nane ve limon dilimi kullanacağım. Bu tarifimizde etken ve aromayı güçlendirmek adına öncelikle limonumuzu ve portakalımızı en az bir saat derin dondurucuda tutuyoruz. Yapacağımıza yakın son 15 dakika derin dondurucudan çıkarıyoruz. Kesimi çok daha kolay oluyor. Ve bir blender'a ihtiyacımız var. Yaklaşık 1,5 litre kadar suyumuza ihtiyacımız var. Ve bunları karıştırmak için bir kaşık ve bir sürahimiz olacak. Öncelikle şu uç kısımlarını ayıracağım. Blenderımıza atıyoruz. Uç kısımlarını almaya dikkat edin. Daha acı olacaktır. Yaklaşık 8 parçaya bölmeniz yeterli. Portakalımızın ve limonumuzun dışındaki kabuklarda C vitamini içeriği çok yüksek. O yüzden onları bu tarifte atmıyoruz. Birçok tarifte suyunun sıkılarak yapıldığını görürsünüz. Burada antioksidan ve C vitamini değeri çok yüksek olduğu için biz kabuklarıyla kullanıyoruz. Çok da lezzetli ve aroması yüksek bir içecek haline geliyor. Şimdi bunları da attıktan sonra bütün hepsini parçalayacağım. Portakalımızı parçaladık limonumuzla birlikte. Şimdi onları böyle büyükçe bir kavanoza alıyoruz.
Kavanoza aldıktan sonra burada ben biliyorsunuz şeker otuyla tarif vereceğim size demiştim. Şeker otu nedir? Bitki olarak yetiştiriciliği ülkemizde de var. Kalorisi diğer normal şeker pancarına göre çok çok düşük. Şeker hastaları kullanabilir. Çok da revaçta ve bir tıbbi bitki. Bunu içine parçalarken koyabildiğiniz gibi isterseniz böyle bir fincan sıcak suyun içine yaprak haliyle ya da benimki gibi toz haliyle koyabilirsiniz. Şeker oranı çok yüksektir tat olarak. Evet, stevia'yı sıcak suyumuzun içine koyduk. 2 tatlı kaşığı kadar. Oldukça şeker tat olarak çok yüksek bir oranda. Bir 5 dakika kadar beklettikten sonra şeker olarak tatlandırıcı olarak vermesi için limonatada ezdiğim karışıma ekleyeceğim. Bu karışıma ben 1-2, çok fazla acılık versin istemiyorum. 1-2 tane zencefil dilimi atıyorum. Onun da yine bağışıklık güçlendirici çok fazla etkisi var. Pandemide de oldukça kullandık zencefil ve zerdeçalı biliyorsunuz. Bu güzel karışımı doldurdum bu şekilde. Üzerine şimdi su ekliyorum. Yaklaşık 1,5 litre kadar su ekliyorum. Gördüğünüz gibi kabukları da kullandığım için görüntü de çok hoş oluyor. Renkler çok net. Normalde eğer vaktiniz varsa bir gün buzdolabında dinlendirmenizi tavsiye ederim. Eğer yoksa en az 2-3 saatte dinlendirirseniz yine gayet güzel lezzetli bir aromaya kavuşacaksınız. Daha sonra şöyle şık bir bardağa alabilirsiniz ve limonatamızı süzüyoruz. Limonatamızı süzdük. Birkaç tane nane yaprağı atıyoruz. 1-2 dilim limon atabilirsiniz, buzla ekleyebilirsiniz. Oldukça sağlıklı ve keyifli bir içecek. Yaz günlerinde hepimizin çok hoşuna gidecek. Afiyet, şifa olsun. Limonatamızı bitirdik. Şimdi 2 tane bitki çayı tarifi vereceğim size. Bitki çaylarından kısaca bahsedecek olursam hassas yapraklıları, çiçeklileri infüzyon dediğimiz yani demleme yöntemiyle demliyoruz. Ben bugün burada size bir relax uyku bitki çayı tarifi vereceğim. Öncelikle ondan başlayalım dilerseniz. Bunun için neler kullanacağız? Lavanta kullanacağız, kedi otu, valerian kullanacağız, melisa oğul otu, melisa officinalis kullanacağız. Tarifine geçelim. Sıcak suya ihtiyacımız var. Bir demliğe cam olursa çok daha güzel olur. Cam ya da porselen bir demliğe ihtiyacımız olacak. Ben size yaklaşık ölçüleri vereceğim. Düzenli uykuya geçmede problem yaşayanlar için, sakinleşmeye ihtiyacı olanlar için çok güzel olabilir bu çay. Kaynattık, 100 derecede kaynıyor biliyorsunuz. Birkaç dakika geçmesini bekleyeceğiz. Daha sonra ben yaklaşık 150 mililitre civarında bir fincan dolusu suyu aktardım.
Melisa oğul otundan bir kaşık, bir kaşık kadar lavantamızı koyuyoruz ve kedi otunu koyuyoruz. Kedi otunun kokusu çok hoş olmayabilir ama lavanta burada gayet güzel bir koku ve raya verecektir. Şöyle birazcık karıştırdım. Bir 5 ila 7 dakika demlenmesini bekliyoruz. Bu arada mutlaka kapağını kapatıyoruz. Çünkü içindeki uçucu yağ bileşenlerinin, faydalı etken maddelerin uçmasını istemiyoruz. 5 ila 7 dakika bekledikten sonra süzüp içebilirsiniz. Tatlandırıcı kullanabilirsiniz ama doğal tatlandırıcı, bal ya da stevia, agave şurubu, bunları önerebilirim. Ama en sağlıklı olanı tatlandırıcı kullanmadan bitkinin kendi kokusu ve tadıyla kullanmanız olacaktır. Herhangi bir ilaç ya da başka bir şey kullanıyorsanız mutlaka doktorunuza danışın lütfen. Çünkü bitki çaylarının etken maddeleri güçlüdür. Akşamları uyumadan yaklaşık bir fincan içebilirsiniz. Şifa olsun. Şimdi sırada diğer bitki çayımıza midevi, gaz söktürücü, rahatlatıcı bir mide çayı tarifi vereceğim. Bu kez tıbbi papatya kullanıyoruz. Yine lavantayı kullanacağız ve nane kullanacağız. Her birinden yaklaşık birer, yine kaynamış ve 100 derecede olan suyumuz birkaç dakika geçtikten sonra kullanıyoruz. Yani tıbbi bitkinin haşlanmasını istemiyoruz. O da yaklaşık bir fincan olacak. Bu çayımızı yemeklerden önce ve yemeklerden yaklaşık yarım saat, bir saat sonra da tüketebilirsiniz. Günde 2 fincan tüketmenizi tavsiye ederim. Bir tatlı kaşığı nane koyduk. Bir tatlı kaşığı kadar tıbbi papatya koyduk. Bitkileri nereden aldığınızda ve nasıl toplandığına mutlaka dikkat edin lütfen. Bunlar çok önemli ayrıntılar. Yine bir tatlı kaşığı lavanta koyduk. Demlenirken mutlaka ağzını kapatıyorum etken maddelerin uçmaması için. Bitki çayımızın 5 dakika kadar dinlenmesini sağlayacağız. Bekliyoruz. Bitki çayımız demlendi yaklaşık 5 dakika. Sonra süzüyoruz. Ve afiyetle tüketiyoruz. Şifa olsun, sağlıklı günlerde tüketin.